Herkese merhaba arkadaşlar. Yalı Çapkını dizimizin yeni bölümünde Ferit Seyran olan yaklaşımından Seyran hiç hoşlanmayacak ama ona kapılmaktan da kendini alıkoymayacak. Gülgün Seyran'ı Ferit'e adam edeceğini düşünecek. Bu da Gülgün'ü çok sevindirecek. Öte yandan Halis abi Hatuçan Hanım'ın aşkları geçmişten günden güne izler bırakarak bizleri karşılayacak. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Başka bir videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sizleri çok seviyorum.